Aleyküm arkadaşlar. Yıllardır debriyajı ayağınızı yolda giderken basılı tutmayın diyorum. Ama maalesef halen tutuyorsunuz. Ben debriyaj değiştirmekten bıkmadım. Siz de debriyaja basılı tutmaktan bıkmadınız. Hani zamansız ölen insanlar olduğu zaman diyorsunuz ya, vah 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 zamanın zamansız öldü diye. Arkadaşlar, debriyaja basılı tuttuğunuz zaman zamansız ölen debriyaja da ben çok üzülüyorum arkadaşlar. Onun için şimdi size son uyarıda bulunuyorum. Araç yolda giderken debriyaja basılı tutmayın. Debriyaja ne zaman basılı tutun? Vites değiştirme esnalarında basılı tutun. Şimdi oraya gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zamansız ölen her şeye herkes üzülür. Ben de üzülürüm arkadaşlar. Zamansız ölen bir debriyajla, vakayla karşı karşıyayız. bir dört benzinli Doblo'nun debriyajı zamansız bitmiş. Neden bitmiş? Vites değiştirmelerin haricinde debriyaja şoför ayağını basılı tutarak gitmiş. Ayakkabısının ağırlığını verse dahi bu durumun olacağını şimdi size göstereceğim ayrıntılarıyla birlikte arkadaşlar. Yeni debriyaj, yeni debriyajın şemsiyeleri ve yeni debriyaj bilyesi arkadaşlar. Şimdi debriyaja ayağını basılı tutmuş vatandaşın debriyajının halini gösteriyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, şu bilyadan kala kala bu kalmış. Elimizde gördüğünüz gibi, yani şu kocaman debriyaj bilyasından, şu şöyle dönen debriyaj bilyasından kala kala bu kalmış. Debriyaj baskısının şemsiyesinin ayakları ne hale düşmüş ve erimiş arkadaşlar. Eriyince gördüğünüz gibi debriyaj bilyasının diğer parçaları prizdirek borusunun üzerinde kalmış ve debriyaj çatalını ne hale getirmiş. Debriyaj baskısının bilyasının takıldığı debriyaj çatalını ne hale getirmiş. Şöyle biraz daha kaldırayım. Net göstereyim size. Gösteriyorum, gösteriyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi orada bir temizlik yapıp debriyaj çatalını da değiştireceğiz. Şu çatalı değiştireceğiz. Şurada sekmanı var. Bu sekmanı çıkarıp çatalı değiştireceğiz. Debriyajımızın yenisini takacağız. Ama aracın şoförüne diyeceğiz ki vites değiştirmelerin haricinde ayağını debriyajda tutma diyeceğiz. Uyarılarımızı ne kadar dikkate alır onu bilemem. Sadece biz vazifemizi yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vahim durum. Ayağınızı debriyajda basılı tutmayın.